Kıymetli takipçilerim, geçen sene Akhisar'da kurs verdiğim arkadaşlar bilir. Dayıoğlu'nda yan komşu bahçeyi budamıştık. Meyve vermemiş şikayeti. Bahçe sahibi de buradaydı, komşu bahçe. Bu şekilde budarlarsa meyve alırlar demiştik. Hatta uygulamalı olarak bu bahçede de budama yapmıştık. Evet, bizden sonra olduğu gibi budama yaptılar. Aynı bu taktikte ve yıllarca meyve vermeyen bahçede meyve verdi. Burada mı abi?
Erdem.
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 Evet. Sıkıntı mı?
Erdem orada mı?
Bir çağır bakalım.
Tarafa gel.
Erdem de biz burada Akhisar'da kurs verdiğimizde gel bakalım gel. Meyveleri topladın. Artık da halin varsa gördün değil mi? Evet. Kursa bir saat takıldı. Bahçesinde uygulama yaptık. Ve aynısı gibi budadı. Ve bu yıl meyve... Kardeşim nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu yıl meyvem var.
Güzel. Allah'a şükür.
Ama taktiği aynı yapmışsın bahçede. Değil mi?
Vurdurduk tepelerini.
Aynen.
Dikkat ediyorsan bak yukarılarda hiç yok. İnşallah sene var.
Eteklerde aynen. Peki memnun musun anlattığın taktikte?
Memnunuz, güzel şu an.
Değil mi?
Bir de ben e, yarıya kadar komple senin çizdiğin gibi hep çizdim.
He. Akhisar'da normalde bu yıl meyve yok ama sen maşallah çok güzel meyve yapmışsın.
Baksana. Yok, tane de güzel bir de yani.
Bir numara.
Değil mi?
Tane de evet, tane de çok.
Evet. Örnek budama göstermiştik ve aynısı gibi bahçeye uyguladı bahçe sahibimiz. Çocuklar ne yapıyorsunuz bakalım? Büyüyünce ne olacaksınız? Senin gözlerin ne güzel maşallah. E benim de çok güzel. Benim de kapkara. <laughs> Ya. Evet. Evet kursiyer adaylarımız, merak ettiniz bu komşu bahçeyi budadınız hocam. Eğer bu taktikte budama yaparlarsa ve meyve alır dediğiniz bahçeyi gösterir misiniz? Ekim sonu, Ekim iki bin yirmi beş tarihindeyiz. Evet. Görüyor musunuz? Tepeleri körelttik. Etekleri bıraktığımız o bahçede hasat. Evet. Tepeye giden sürgünleri genelde kesin arkadaşlar. Gençleştirin. Siz böyle bir ağaçtan, zaten gerisi hepsi kuru. Şöyle bir ağaçtan üç numara zeytin alacağınıza, bir kasa alacağınıza kesin, sıfırlayın. iki kasa duble bir alın arkadaşlar. Hem hasatınız daha kolay olacak. Bakın şu ağaca. Mini minnacık oldu. Yani her zaman eteklerimiz olsun, tepeler olmasın arkadaşlar. Bakın tamamen kütler. Gelin biraz daha ileri doğru gidelim. Kesinlikle istemiyoruz arkadaşlar. Böyle bir ağaçta beş dakikada hasat yapmak var. Şöyle yarım saat arttı risk, Allah korusun.
İnşallah senin şeyler gibi yaparlar da ben
Amcacığım kolay gelsin. Allah bereketli olsun.
Teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Kolay gelsin.
Kurtarın bu milleti bu şeyden, maşakkatten.
Kurtaracağız amcacığım.